Herkese merhaba arkadaşlar. Poligun Store YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EC90SR modelinin kutu açılımını ve içeriğine bakacağız. Hadi hep birlikte bakalım ne çıkacak. Bu bir Bolt Action Airsoft Rifle. Öncelikle onun altını çizmek istiyorum. M40 model. M40'ın kullanım kılavuzu burada mevcut. Bunu muhakkak okuyun çünkü bu 3 parçadan oluşan bir model. Ben şimdi nasıl takacağınızı göstereceğim ama yine de buraya okuyarak daha kolay bir şekilde detaylarına ulaşabilirsiniz. Burada bir adet BB'miz mevcut. 0.25 gram 2000 BB var içerisinde. Oyuncağın yanında hediye olarak geliyor. Burada alyanı ve yanında vidaları var. Bu vidaları nerelerde nasıl takacağınızı birazdan göstereceğim. Bir adet 30 BB kapasiteli şarjörümüz mevcut. Oyuncağımızın öncelikle dipçik tarafı, yani aslında gövdesi olmuş oluyor. Tetik tarafı da şurası da ayrı zaten, onu da birazdan göstereceğim. Şöyle bir de namlusunun, şarjörünün takılabildiği diğer tarafı. Şimdi bunları isterseniz hemen birlikte birleştirelim. Öncelikle oyuncağımızı şöyle kutusunun olduğu yere böyle sabitlemekte fayda var arkadaşlar. Sonrasında bu üst tarafı şarjör yuvasına denk gelecek şekilde ve bu tarafa, arka tarafa delikleri, buradan baktığınız kısımda delikleri denk gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Sonra şöyle ters çevirip bu tetik koruma kısmını şöyle yuvasına yerleştirirseniz hızlı bir şekilde. Şimdi gelelim kutusundan çıkan vida ve alyan setine. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç tane ayrıntı var. Burada 3 adet ayrı boyda vida çıkıyor. Uzun, kısa ve en küçüğü. Tetiğe yakın olan kısma en uzunu yerleştiriyorsunuz. Orta boyda olanı tetiğin uzağına yerleştiriyorsunuz. En kısa olanı ise şarjörün olduğu kısma yerleştiriyorsunuz. Büyük olan alyanınızla birlikte burada şu uzun olan vidayı şu şekilde sıkıyorsunuz arkadaşlar. Gittiği yere kadar sıkmanız yeterlidir. Çok fazla sıkarsanız dişleri sıyırabilirsiniz. Ondan dolayı lütfen dikkat edin. Diğer alyanla da en öndeki vidayı sıkıyoruz. Evet, M40 Sniper oyuncağımız 3 vida ile birlikte kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi şarjörümüzü yuvaya takıp herhangi bir şekilde problem var mı bir kontrol edelim. Şarjörü yuvaya takarken de şurada küçük bir ayrıntı var. Şu çıkıntılı kısım size bakacak şekilde ilerletmeniz lazım. Çünkü kare ve her yeri aynı olduğu için şaşırtabiliyor. Klik sesini duyduğunuzda yuvaya oturmuş demektir. Şimdi M40'ımızı Yakından bir inceleyelim. Öncelikle ayarlanabilir. Şurada çene yatağı ayarlanabilir bir dipçik yapısı mevcut. Bunları gevşeterek çene boyunuzu ayarlayabiliyorsunuz. İki tarafta da mevcut. Bunu gevşettiğinizde burayı yükselterek daha yüksek dürbünlerden nişan almanızı kolaylaştıracak şekilde bir platform oluşturabiliyorsunuz. Dipçik tarafı burası yumuşak bir kauçuk. Dipçik kısmı ve gövde kısmı polimerden oluşuyor. Ağırlığı ortalama 2.9 kilogram civarında. Dengeli bir ağırlık, bir bolt action sniper için biraz ağır ama M40'ların geneli böyledir. Bu modelin özelliği bu. Kavrama ve kabza yapısı dipçikle bütünleşik. Bu da kolay kavramanızı sağlıyor ve kolay nişan almanızı sağlıyor. Şimdi bu tarz Airsoft Bolt Action oyuncaklarında genelde omuzladıktan sonra elinizle bu kurma kolunu yukarı kaldırıp baş parmağınızın desteğiyle geri çekmeniz her zaman daha kolay olacaktır. Bunu çektikten sonra tekrar geri ileriye ittirip aşağıya kilitlediğinizde ateş edebilir hale gelir. Diğer türlü ateş etmez. Şimdi burada bir adet de emniyetimiz var. Bu emniyet sizin tetiği çekmenizi engeller. Kurduktan sonra emniyeti açarsanız tetik patlamaz. Üst tarafta raylı bir sistemimiz mevcut. Bu raylı sistem dilerseniz üstteki vidalardan çıkartılabiliyor. Yerine farklı bir sistem yerleştirilebiliyor veya daha uzun, daha kısa halde değiştirilebiliyor. Orijinal raylı sistem zaten metal, gayet de güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Arkadaşlar biliyorsunuz dediğim gibi bu oyuncaklar upgrade edilerek kullanılması gereken oyuncaklar. Bazıları tamamen upgrade'li geliyor ama bu upgrade'li gelmeyecektir. Onun için muhakkak içerisinde parçalarla güçlendirmeniz gerekiyor. FPS'i de onun için bunu düşük. İçerisindeki yayı, tetiği, sear'ı bunları komple değiştirmezseniz yüksek bir performans elde edemezsiniz. Bu birazcık aldıktan sonra içerisini kendinize göre modladığınız, kendinize göre özelleştirdiğiniz özel bir oyuncak. Devam edelim. Kasa polimer demiştik ve oldukça güzel bir dokuya sahip. Ön tarafta şurada özel bir yüzey var. Bu sayede kavraması ve ergonomisi çok iyi. Ve alt tarafta da bir tane raya yer verilmiş. Bu ray sayesinde buraya bir bipod konulabiliyor. Bu sayede daha sabit atışlar, uzun mesafede yüzüstü atışlar sağlayabiliyorsunuz. Burada yan tarafta ve sol tarafta QD askı kayış aparatı yeri mevcut. Aynı zamanda alt tarafta da ve yine dipçik tarafında da QD askı kayış aparat yerlerinin mevcut olduğunu görüyoruz. Bu da çift nokta askı kayışıyla gayet uyumlu bir oyuncak olduğunu gösteriyor. Oyuncağımızın hop-up ayarı ise oyuncağın sol tarafında baş parmağınızın olduğu yere denk geliyor arkadaşlar. Burada güzel düşünülmüş dışarıdan bir hop-up müdahalesi mevcut. Yani attınız, nişan hattınızı değiştirmeden baş parmağınızla hop-up'ı ayarlayabiliyorsunuz. Kurma kolu ve hattı değiştirmeden kolaylıkla hop-up ayarı yapıp anlık olarak hedefinizdeki düşüşleri ve artışları değiştirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve daha fazla Airsoft oyuncağına sahip olmak için www.poligunstore.com adresine gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.